İyi günler Firedökse ile Bedok'tan F C arasındaki maç başladı. Evet. Bunların Alaaddin sağ tarafta Zeki'ye döndü. Zeki geriye döndü. Apulların Ali'den top ileriye doğru. Evet, ceza sahasının içi karıştı. Çökelik sündürmesi gibi sündü kaleci Osman. Üzülüyor, evet. Kahroluyor adeta. Nasıl uzuyor görüyor musunuz? Adeta çökelik sündürmesi gibi gevredi adam. Sağ taraftan ağrı içe vurdu kaleci, tekrar kaleci vuruyor, aşortmadan dışarı gitti top. Direğe de yaladı gitti. Üzgün Mehmet. Pozisyonun tekrarını gösteriyor. Evet. Direğin üstü. Evet, aşortmadan gitmemiş. Direğe yalamış. Çapidin Duran gidiyor. Çapidin Duran'ı çektiler apar topar. Depesinin üstü dikildi. Hakeme itiraz ediyor. Hakem sarı kartını gösterdi. Depeni delerim bir daha dedi çocuğa dedi. Arkadan müdahale edersen. Görüyorsunuz, evet, kafasını da çimlere vurmuş. Taç kullanıldı. Evet, ceza sahasının içinde ayağını taktı ve penaltı. Hakem itiraz etme, gördüm diyor. Bu pozisyonun tekrarı, ayağını çime vurmuş yalancı aşağı. Hocam vara gidin bence. Evet, vara gitti. Baktı teybe, yok dedi, seni yalancı dedi, yalan söylüyorsun sen dedi, iptal etti, tekrar maç başladı. Aa, o nasıl bir hareket, taban girdi. Taban girdi. Taban, Apulların Ali'ye ikinci sarı, Apulların Ali atılıyor, evet. Taraftarlar şu an şaşkın. Takımını on kişi bıraktı Apulların Ali. Çok pis girmiş ya. Tekrarını gösteriyor, evet. Tekrarda görüyor. Kara lastiğin tabanını vurmuş. O afular orayı şişer, o da bir zaman geçmez. Neyse, maç başladı. Türk Osman ortaya açtı arkada. Evet, yine kaleci çökelek sündürmesi gibi sündü. Bu an gününde kurtlu kulağın hacının Osman. Tekrar topu attı. Uzaklardan bir şut çekti ve direğin dibini yaladı gitti. Görüyorsunuz nasıl sekiyor top, saha gevremiş. Kırığı düşmüş sahaya. Evet, bu kaleci müdahale etmeye çalışıyor ama top Allah'tan dışarı gitti. İdris, İdris içeriye baktı, arkada vuramadı. Arka tarafta tamamlayan Çerkezlerin Ahmet atıyor golü. Helal olsun dayıoğlu, o topun dibine nasıl giriş, o köşeye nasıl bir yuvarlama. Normalde çok güzel pis burunları vardır ama Şamiye'nin dibine vurdu. Evet, izliyorsunuz. Kalecinin buna yapabileceği hiçbir şey yok. Fenikli angası dağıldı kalecinin adeta. Maç baş... O nasıl kurtarış öyle. Evet, görüyorsunuz topun dibine aşurtmadan vurdu. Kaleci direğin dibinden yumrukladı topu. Tekrardan maç başladı. İkinciyi arıyor. Firedökse vurdu yine kaleci. Evet, kaleci bu mükemmel işler çıkartıyor. Oyuncuların angası dağıldı. Kahya'nın Ali açtı içeriye doğru şişirdi kaleci. Bacağına çarpan top dışarıya gidiyor. Evet. Ben daha ne diyeyim diyor Kahya'nın Ali. Nogay'ın Şükrü çok üzgün. Kalenin önünde tamamlayamadı topu diye top yine dışarı. Aa, teknik direktöre yumruk attı. Ortalık karıştı. Aleller, çöpçüler, çücüler, herkes bir taraftan koşuyor. Ortalık serme seriç. Evet, görüyorsunuz. Geliyor. Teknik direktöre omuz atıyor. Terbiyesiz aşağılık. Baban yaşında adam hiç utanmıyor mu? Adam da gizli kalp malp olur. Gülpüderek gider adam ya, şuna bak. Hakem kırmızı çıkarttı, evet. Dışarıda yapılsa bu hareket altı aydan başlar, altı aydan. Az bile yaptı. Vara gitti, tekrar geldi, o kargaşanın içine bakıyor şu an. Evet. Avaralı Zeki'nin suratına yumruk atılmış. Bir kırmızı da ona çıktı. Terk ol dedi buradan, terk ol. Maç yeniden başladı ama evet, bitirdi hakem. Firedökse bir sıfır yeniyor Bedok'tan F C'yi.